Merhaba, bugün kadayıflı muhallebi tatlısı yapıyoruz. 1 litre süt, 1 bardak şeker, 1 bardak un. Tencereye alalım. Muhallebimizi topaklanmadan güzelce çırparak karıştıralım. Kıvam almaya başlıyor. Üstü göz göz olunca 1 paket vanilya ve 1 yemek kaşığı tereyağını ekleyelim. 3-4 dakika daha karıştırarak pişirelim. Soğuyan kremaya 1 paket kremşanti, yarım çay bardağı sütü ekleyip mikser ile güzelce çırpalım. Kıvam bu şekilde olmalı. Kadayıflarımızı güzelce kavuralım. Bu esnada ceviz ekleyebilirsiniz. Bu tatlıyı borcamda da yapabilirsiniz. Ben bu sefer porsiyonluk yapmayı tercih ettim. Çıtır kadayıflı muhallebili tatlı. Afiyet olsun.